Ve hakem kontrolünün ardından maçta ilk düdük geldi. İki takıma da başarılar dileriz. İskender. Burak'la oynadı. Özgür. İskender. Uzun oynadı Bektaş. Bektaş döndü. Out. Sinan kale vuruşunu kullanmak üzere. Topu ayarladı. Sinan Adem ayağının altına kaçırdı Özgür. Döndü Hüseyin. Burak. Özgür'le oynadı. Taylan indirdiği yerde kaleci Hüseyin. Hüseyin direklere takıldı. Bir vuruş. Hüseyin çok güzel kurtardı Özgür. Adem eliyle aldı. Burak. Taylan, İskender. Uğur. Uğur'un arkasında Aycan. Taylan. Döndüğü yerde Burak. Hakan karşıladı. Taylan. Taylan şut çekti Sinan. Taylan. Burak. Döndü tekrar. Uğur'dan güzel kontrol. Fikret. Döndüğü yerde Hakan. Taylan girdi araya aldı. Hüseyin. Özgür. Burak. Gönderdiği yerde Bektaş. En tersi Aycan. Aycan istediği gibi kontrol edemedi Hakan. Fikret. Adem. Hakan. Burak. Burak vurdu, Sinan çıkardı. Taylan yükseltti, Sinan tokatladı. Defans Bektaş. Faul. İçeriye çevrilen top. Adem Özgür'den sıyrıldı. Fiko. Kaleci Hüseyin'e takıldı. Yine Hüseyin. Fikret korner çizgisinde. Dışarıdan Uğur vurdu, Özgür karşıladı.
Hakan. Döndü tersi Adem. Bir şut daha, bu sefer gol geldi. Doğanlar Gençlik bir dakika içinde Kasım Kutlu kalesini abluk altına aldı. Son vuruşta gol geldi. Adem. Reji pozisyonu kaçırdı. Özgür'den gelen pas hatası. Adem daha yakındı tamamladı. İskender. Burak terste top istedi. İskender koşu yolunu oynadı. Uğur var karşısında. Uğur'un seken top korner. Burak. Yükseltti. Bektaş. Bektaş'tan bir şut. Sinan pozisyon. Sinan poz verdi. Özgür yakın oynadı. Abidin. Fikret. Fikret Hakan'ı gördü. Adem'e çıkarmak istedi, olmadı. Ayşan'da kaldı. Ayşan topla ilerledi. Pasını vermedi. Vuruşunu yaptı. Out. Adem. 2-2 geldiler. Adem çekti. Vuruşunu yaptı. Dışarı çıktı. İskender ters oynadı. Taylan çok güzel kontrol etti göğsüyle. Özgür. Burak. Taylan. Vurdu. Sinan'ın bacak arasından top ağlarla buluştu. Maçta durum 2-1, dakika 9. Taylan. Uğur. Taşkın. Adem. Hakan. Vurdu, kaleci Hüseyin'de kaldı. Döndüğü yerde Bektaş. Fikret. Adem. Adem <laughs> güzel tamamladı. Güzel gol geldi. Maçta durum 3-1. Özgür.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Vuruş Bektaş dışarıya. Sinan. İskender karşıladı. Oğuzhan. Uğur girdi araya. Uğur. Döndüğü yerde Fikret. Top Uğur'da. Uğur vurdu, 4 oldu. Uğur'un önünü boş bıraktılar. Uğur affetmedi. Maçta durum 4-1. Hüseyin. Pas hatası Adem. Geriye bıraktı Fikret. Fikret pasını verdi Hakan.
Fikret topu oyunda tuttu. Korner. Korner kullanıldı. Taşkın vurdu. Out. Burak. Oğuz. Bektaş. Sinan. Hakan istediği gibi değerlendiremedi. Oğuzhan. Burak. Adem. Burak'ta kaldı top. Burak. Bektaş'la oynadı. Bektaş içeri. Taşkın'dan sekti. En arkada Özgür. Top şu an Özgür'de. O da ortasını açtı. Kaleci Sinan dokundu. Bektaş vuramadı. Abidin. Sinan yattı aldı. Özgür. Burak. Burak vurdu, Sinan ayağıyla çıkardı. Adem. Oğuzhan. Burak. Abidin. Özgür. Taylan. Döndü defansına İskender. Uzun bir top. Bektaş çevirdi. Taylan. Aradan bırakmak istedi. Defans girdi araya. Dönen top kaleci Hüseyin'de kaldı. Hakan. İskender'den sekti. Fikret çok kötü vurdu. Burak. Döndüğü yerde Oğuzhan. Burak vurdu dışarıya. Ömer. Döndüğü yerde Uğur. Fikret. Hakan. Fikret önüne aldı topu, koştu. İskender karşıladı. Hakan geldi. Top İskender'de. İskender yıkıldı ama topu tuttu. Adem. Burak. Adem. Uğur. Burak. Özgür. Bektaş. Adem. Hakan. Hakan yaptı golünü. DOĞANLAR Gençlik ilk 15 dakikada fark açmaya devam ediyor. Gol Hakan. Burak. Oğuz. Fikret. Vuruşunu yaptı. İskender'den sekti. DOĞANLAR Gençlik çok rahat oynuyor. Taylan. Bektaş göğsüyle indirdi. Burak. Bektaş'a bırakmak istedi. Olmadı. Taşkın. Taylan girdi araya. Taylan vurdu direğin dibinden out. Adem.
Taylan karşıladı. Vuruş direğin dibinden out'a çıktı. Çok güzel bir vuruş geldi. Özgür. Fikret'i ekarte etti. Döndü Burak. Taylan. Bektaş. Bektaş içeriye mi çevirdi? Şut mu attı bilemiyoruz ama out'a gitti. Sinan out atışını kullandı. Hakan. Özgür. Bektaş. Bektaş vurdu, golünü yaptı. Çok güzel bir gol geldi. Golün adı Bektaş. Oğuz. Taylan. Bektaş. Boşluğu buldu. Sinan'ın üstünden çok güzel aşırttı. Akıl dolu bir bitiriş geldi Bektaş'tan. Uğur. Uzun oynadı Fikret. Geriye. Oğuzhan. Bektaş. Taylan. Taylan mermi gönderdi içeriye. Taylan. Özgür. Hakan karşıladı. Burak. Bektaş'la oynadı köşede. Bektaş çevirdi yerde. Oğuz istediği gibi vuramadı. Kaleci Sinan'da kaldı. Adem. Taylan geldi aldı. Taylan vurdu. Çok kötü bir vuruş. Bektaş bıraktı. Uğur kaleye gitmesini engelledi. Fikret. Hakan. Hakan pas vermek istedi. Adem vurdu. İskender iki müdahale, iki pozisyonda da çok güzel müdahaleler yaptı. Burak. Döndüğü yerde Oğuz. Oğuz bitirmek istedi. Ayağından açtı. Topa müdahale Fikret. Adem. Fikret kaçtı ama olmadı. Oğuz dışarıya, Abidin vurdu, out. Taylan. Taylan çıkarttı topu oradan. Taylan çok dinamik, çok azimli oynuyor. Burak. Burak çıktı aradan. Burak gol yapabilecek mi? Gol. Gol olmasa penaltı. Maçta ikinci yarı başladı. 6-4 Doğanlar Gençlik üstünlüğü var. Uğur. Taşkın. Erkan girdi oyuna. Erkan. Uğur. Terse çevirdi Fikret.
Özgür. Oğuz. İskender girdi araya. Burak. Yükseltti yerde. Bektaş vurdu. Out. Çok güzel deneme ama başarısız. Oğuz'da kaldı top. Burak. Burak çevirdi. Hakan girdi araya. Uzun oynadı Taylan. Taylan'dan da bir uzun top. Hakan karşıladı. Özgür indiremedi. Seken toplar kimse dokunamadı. Taylan'da kaldı. Uğur'dan bir uzun top daha geldi. Erkan. Aradan bıraktı Adem. DOĞANLAR Gençlik için fırsat. Taylan. Taylan Fiko'nun önünde bıraktı. Fikret vuruşunu yaptı. Gol geldi. Maçta durum 7-4. İskender pas veremedi. Özgür. Döndüğü yerde Burak. Vuruşu kaleci Sinan. Burak tekrar çevirdi. Oğuz. Bektaş'la oynamak istedi. Bektaş bıraktı. Korner. Taylan. Çevirdi. Özgür. Yaklaşamadı topa. Adem. 3'e 1 geldiler. Adem vurdu kalecisinden seken topu ağlarla buluştu. Durum 8-4. Oğuz. Bektaş. Erkan. Adem. Adem'de kaldı. Ortada Erkan. Çevirdi yerde. Fikret dokundu ama olmadı. İskender. Ters oynadı Oğuz. Oğuz pasını vermek istedi. Uğur girdi araya, Taşkın. Erkan. Çıktı oradan. Adem. Bırakamadı. Yanında Taylan. Taylan top aldı. Taylan'ın vuruşu dışarıda. Hakan. Fikret. Taşkın. Dışarıya çevirdi Uğur. Uğur'dan terse Fikret. Taşkın vurdu dışarıya. Bektaş bıraktı aradan. Burak. Sinan çok güzel çıkardı. Bektaş vurdu dışarıya. Burak. Hakan. Fikret bıraktı. Adem korner. Adem. Erkan vurdu dışarıya. Uğur.
Hadi hadi Bektaş abi.
Hakan. Uğur. Erkan. Fikret yükseltti. Taşkın direğe vurdu. Olmayacak pozisyonu da kaçırdı. Burak. Burak çıktı aradan, Hakan karşıladı.
Fikret. En terse müdahale, korner. Bektaş. Özgür'ü çok iyi gördü. Özgür pas mı vuruş mu bilemiyoruz ama pozisyonu harcadıkları kesin. Sinan. Aycan. Aycan'ın vuruşu Taşkın'dan sekti. Burak. Bektaş. Bektaş vurdu dışarıya. Hakan. Fikret. Çevirdi. Aycan kafasıyla bıraktı kaleci Hüseyin. Uzun oynadı. Bektaş, Hakan. Taşkın'da top. Taşkın vurdu. Çok güzel bir gol attı. Adeta kaçırdıklarını affettirdi Taşkın. Burak. Oğuz. Çekti köşeye. Şutunu çıkardı. Sinan kurtardı korner. Oğuz korner çizgisinde. Kullandı. En arkadan İskender geldi. İçeri çevirdi. Kimse yok. Hakan. Hakan'dan Bektaş girdi araya. Oğuz çıkarmak istedi. Uğur engelledi. Vurdu. Abidin çekti topu. Vuruş. Sinan bunu da tokatladı. Oğuz. Yükseltti. Bektaş vurdu, golü yaptı. Ablukaya aldılar kaleyi. Bektaş golü çıkardı oradan. Aycan. Bektaş. Kaleci Sinan. Burak. Çekti Burak. Şut şansı bulamadı. Uğur uzaklaştırdı. İskender. Burak. Aycan Burak'a çok güzel bir pas bıraktı. Burak vurdu. Hakan karşıladı. Taşkın. Erkan. Uğur. Top Taşkın'da. Taşkın'dan bir bacak arası. Erkan. Gördü Fikret. Oğuz'a takıldı. Oğuz boyunun avantajını kullandı, aldı Burak. Bektaş. Bektaş bastı topa. Burak'la bir pas denemesi. Burak çok kötü pas verdi. Erkan. Az yakaladılar. Abidin müsaade etmedi. Burak, Abidin. Oğuz. Vuruşunu yaptı. Sinan karşıladı. Bektaş. Bektaş çok güzel sıyrıldı. Vurdu, golünü yaptı. Oğuz vurdu, golü yaptı. Oyuncu değişikliklerine girerken gol geldi. Arka arkaya buldukları golle maçta durum 9-7. Erkan. Özgür. Aycan yükseltti. Burak kaleci Sinan çıktı, müdahalesini yaptı. Top Özgür'de kaldı. Tekrar bir atak. Burak. Burak kötü kaçırdı. Sinan.
Erkan vurdu dışarıya. Oğuz. Burak. Özgür. Burak. Taylan. Bir poz vuruşta Oğuz golünü yaptı. Maçta durum 9-8. Kasım Kutlu geri mi dönüyor? Özgür. Taylan. Aycan vurdu. Çok kötü vurdu. Adem. Erkan defans karşıladı. Taylan. Taylan çıktı aradan. Kaleci Sinan uzaklaştırdı. Burak. Özgür. Yükseltti. Oğuz dokundu. Out. Uğur. Uğur topu çıkardı oradan. Vurdu. Out. Hüseyin out atışını hızlı kullandı. Abidin göğsüyle yumuşattı. Burak. Tekrar bıraktı Taylan. Vurdu dışarıya. Fikret. İskender. Özgür. Abidin. Oğuz. Burak vurdu. Sinan'dan sekti korner. Özgür. Burak yükseldi, golünü yaptı. Maçta durum 9-9'a geldi. 5 farktan geri geldi Kasım Kutlu. Golün adı Burak. Aycan. Taşkın. Köşede Erkan. Korner. Son atak olabilir. Erkan yükseltti dışarıya. Uğur. Oğuz. Burak. Birebir geldiler. Burak. Burak vurdu dışarıya.